Güzel dostlar merhabalar. Zihnin Efendisi kitabını okumaya devam ediyoruz. Neymiş? Şifrelerin kitabını okumaya devam ediyoruz. Şifrelerin kitabı. İlahi düzlem. Hayatın hedefi özgürlüktür. Özgürlük olmadan hayatın anlamı yoktur. Özgürlük politik, sosyal ya da ekonomik özgürlük anlamına gelmez. Özgürlük zamandan, zihinden, arzudan özgür olmaktır. Zihnin var olmadığı anda evrenle bir olursun. Evren kadar sınırsız ol demiş Osho. Zihin insani, zihin altı ise hayvanidir. Zihin ötesi ise ilahidir. Hangi düzlemde yaşamak istiyorsun? Zihin senin yöneticin de olabilir, hizmetkarın da olabilir. Eğer sen zihne hizmet edersen köle olursun. Hizmet etmeyip onu kullanmayı seçersen efendi olursun. Evin içinde bir efendi var ve bekliyor. Efendiyi hala fark etmeyecek misin? İçindeki efendiyi hala görmeyecek misin? Belki de efendi şu an içeride uyuyordur. Artık onu uyandırma vakti gelmedi mi? Aslında zihin sadık bir hizmetkardır. Ama biz zihnin köleliğini yapmayı tercih ediyoruz. Zihin bizi ele geçirmiş durumda olduğundan istediği gibi yönlendirmektedir. Peki zihni kim doldurmuştu? Toplum doldurmuştu. Bizler toplumun doldurduğu zihinle bir hayat yaşamaya çalışıyoruz. Bu durumda biz kendimize ait olan hayatı yaşamıyoruz. Bize ait olmayan hayatı yaşadığımız gibi bu durumun farkında da değiliz. Yaşadığımız hayatın sınırlarını kendimizin çizdiğini sanıyoruz. Bununla ilgili Halil Cibran'ın güzel bir hikayesi vardır. Çiftçiler bir sopayı almışlar. Onun üzerine bir sopa daha koyarak haç işaretine benzer bir korkuluk yapmışlar. Sopanın bir tarafına bir saksı geçirmişler. Sonra o sopalara bir elbise giydirdiklerinde korkuluk meydana gelmiş. Bu korkuluk sayesinde sanki orada bir insan varmış gibi çiftçilerin tarlasına yabani hayvanlar gelmiyormuş. Halil Cibran bir gün korkuluğa, seni anlıyorum. Seni yapanın sana ihtiyacı var. Yazın sıcağında, kışın soğuğunda, yağmur altında, güneş altında bu yaptığın işe değer mi demiş. Yani korkuluk kuşlara falan korkutuyor ya arkadaşlar. Hayvanlar gelmesin diye korkutuyor ya. Ama diyor Halil Cibran korkuluğa, sırf diyor hayvanları korkutmak için bu sıcak altında yanmaya, soğukta üşümeye, kar buz altında kalmaya değer mi diye soru soruyor. Korkuluk da ona cevaben, sen benim bundan nasıl keyif aldığımı bilemezsin. İçim saman dolu olsa da, içim boş olsa da bir korkuluğum ama hayvanları korkutmanın ne kadar büyük bir haz olduğunu bilemezsin. Bunu ancak içi saman dolu olan birileri bilebilir demiş. Bizim de zihnimizi başkaları doldurdu. Bizi oluşturan toplumun, bizden bir şey isteyen toplumun bizim nasıl davranmamız gerektiğine ihtiyacı var. Korkuluk sahte bir insandır ama hayvanların zekası olmadığından onun bir korkuluk olduğunu fark edemeyebilirler.
Peki bizler ne yapıyoruz? Tıpkı hikayedeki gibi içimizi başkaları doldurmuş ve biz o zihinle beraber hayatı yaşamaya çalışıyoruz. Peki ne zaman gerçek seni fark edeceksin? Hani biz babadan böyle gördük, bize böyle öğrettiler diyoruz ya, İşte o bizim zihnimizdir ve zihin insani bir şeydir. İnsan zihnini kullanır. Zihnin altına girdiğimizde ise orası hayvanidir. Ama zihnin ötesi ilahi bir alandır. Hangi alanda yaşamak istersin? Mesela bir bebek doğduğu zaman neyle yaşıyor? Zihniyle mi yaşıyor? Hayır, bebekte daha zihin oluşmadığından zihniyle yaşayamaz. Bebek ruhun ona verdiği mesajlarla yaşamaktadır. Bebekler çoğu zaman neşeli ve güler yüzlüdür, değil mi? Bebeğin bir gelecek kaygısı var mıdır? Başıma bir şey gelir gibi bir korkusu var mıdır? Veya bir bebeğin para biriktirme gibi bir derdi var mıdır? Ünlü olayım diye bir derdi var mıdır? Ya da hastalandığı zaman bir bebek şikayetçi olur mu? Yaratıcıya şikayette bulunarak ben neden hastalandım der mi? Yürümeye çalışıp yürüyemediğinde şikayetçi olur mu? Bir bebeğin herhangi bir şeyden şikayeti var mıdır? Bebek en mükemmel şekilde en ilahi boyutta yaşayan bir varlıktır. Çünkü zihni yoktur. Zihin olmadığı için ilahi bir boyutta yaşar. Zihnin ötesine geçen bir insan kalple yaşayan bir insandır. Zihnin duvarını açtığın zaman kalbin kapılarını açmış olursun. Kalbin kapıları açtığın zaman da seninle iletişime geçen, seninle diyalog kuran herkes farkında olmadığı, sebebini bilmediği bir haz duyar. Zihnin ötesine geçtiğinde kalp ve ruhla birlikte olacağından sebebini bilmediğin bir haz duymaya başlarsın. Kişisel gelişimde anlatılan farkındalık, yani tanıklık burada ön plana çıkmaktadır. Bir gözlemci varsa gerçeklik vardır. Sen dışarıdan kendini görebiliyor ve gözlemleyebiliyorsan hayat vardır. Dışarıdan verilen bilgilerin esiri oluyoruz. Bize ismimizi bile dışarıdan verdiler. Her şeyi dışarıdan öğrendik. Burada önemli olan asıl seni fark edebilmendir. Evin efendisini bulmak istemiyor musun? O evin efendisi belki şu anda uykuda. Artık onu uyandırmak istemiyor musun? O evin efendisini uyandırdığında hayat çok güzel bir hale geçecek. O evin efendisini uyandırdığında işte o zaman Mevlana olacaksın. O zaman Yunus olacaksın. O zaman Halil Cibran olacaksın. Hani demiştik ya, hayat bir müzik aleti gibidir. Bu müzik aletini kullanmasını bilmeyen, çalmasını bilmeyen bir insan ısrarla çalsa çıkardığı sesten herkes en başta da kendisi rahatsız olmaz mı? Kimse onu dinlemek istemez değil mi? Ama o müzik aletini ustalıkla kullanabiliyorsan bu defa da herkes dinlemek ister. Bu defa da insanlar devamlı senin yanında olmak isterler. Bizim zihne ihtiyacımız vardır. Ancak zihni kendimize efendi değil, köle yapabilmeliyiz. Zihin çok güzel bir hizmetkardır. Bu hizmetkarı kullanabildiğimiz ölçüde efendisi oluruz. Ancak kullanamazsak zihnin kölesi kalmaya mahkum oluruz. Bunun için zihin ile farkındalığı ayırt etmek lazım. Zihninden bir duygu geçtiğinde, bir düşünce geçtiğinde o düşünceyi fark edebilirsen çok büyük bir devrime adım atmış olacaksın. Hayatımızdaki en güzel devrimdir. Zihnimizden geçen düşüncenin farkında olmak. Bize gelen öfke, sinir, hüzün gibi duyguların geldiğini fark edebilirsek işte o zaman mutluluğa doğru adım atmış olacağız. İşte o zaman yaşamımız büyüleyici olacak. İşte o zaman yaşamımız ilahi olacak. İşte o zaman dünyanın yalanında, çıkarlarında, menfaatinde kaybolup gitmeyeceğiz. O zaman zevklerin esiri olmayacağız. Zeki bir insanın öfkelenmesini anlayamıyorum. Düşünsenize, herhangi bir insan yanlış yapıyor, sen öfkeleniyorsun. Trafikte birisi yanlış yapıyor, sen öfkeleniyorsun. Aklı başında bir insanın bir başkasının yanlış yapmasına karşılık öfkelenmesini anlamakta oldukça zorlanıyorum. Bilmiyorum, sen anlayabiliyor musun? Yani o zaman o bir başkasını kendimize efendi yapmıyor muyuz? O zaman gereksizce kendimize dışarıdan bir patron atamıyor muyuz? Hatayı yapan başkası, acıyı çeken ben isem bu adaletsizliktir. Zeki insan başkaları bir şey yaptığı için mutlu ya da mutsuz olmaz. Akıllı bir insan, zihnini kendi kullanabilen bir insan. Dışarının hareketlerine göre iyi ya da kötü olmaz. Kendisi iyidir ya da kötüdür. Sevgi insanıdır ya da değildir. Aşk insanıdır ya da değildir. Kendisinin bir değeri vardır. Dışarıya göre kendisi değişmez. Dışarıya göre değişiyorsak o zaman Halil Cibran hikayesinde anlattığı çiftçinin yaptığı korkuluk oluruz. Dışarısı bir ihtiyacı doğrultusunda bizi bir hale getirmek istiyor. Ailemiz bizden sigortalı bir işe girmemizi, üniversite okumamızı istiyor. Bu isteklerle bize kendini sağlama bağlamalısın dürtüsü aşılanmaktadır. Hangi bebek kendini sağlama bağlamak ister? Hangi bebeğin gelecek kaygısı ya da korkusu vardır? Yoktur. Çünkü bebekler ruhsal varlıklardır. Ruhlarıyla beraberdirler. Zihniyle beraber değildirler. Onun için bir an önce zihninden sıyrılmamız lazım. Zihnin ötesine geçmemiz lazım. Zihnin ötesine geçtiğimiz zaman hayat inanılmaz bir müzik aletine dönüşecektir. Zihnin ötesine geçtiğin zaman, kalbe girdiğin zaman, ruha girdiğin zaman insanlar seninle diyalog kurmaktan inanılmaz bir keyif alıyor olacaklar. Zihnin ötesine geçtiğin zaman kaderini toplum değil de sen belirliyor olacaksın. Şimdi nasıl bir kaderin olsun istiyorsun? Zihnin esiri olarak kalırsak o zaman toplumun istediği kaderi yaşamış oluruz. Toplum bize bir şey söylüyor ve biz de onu yapıyoruz. Tıpkı korkuluk gibi. İçi saman dolu bir insan başkasını korkuttuğu zaman bundan keyif alır. Toplum bizim içimizi doldurmuş ve rütbem var, makamım var, evim var, arabam var, işte şanım, şöhretim var diyerek keyif almaya çalışıyoruz. Başkaları seni doldurduğu için farkında olmadan kendi kendine korkuluk rolü yapıyorsun. Zihin insanidir, zihin altı hayvanidir ama zihin ötesi ilahidir. Hangisinde kalacağına karar vermek sana bağlı. Bu bölümdeki şifrelerimiz arkadaşlar. Birinci şifre, zihnin duvarlarını açtığın zaman kalbin kapılarını açmış olursun. İkinci şifre, önemli olan asıl seni fark edebilmen. Üçüncü şifre, zihnin ötesine geçtiğin zaman kaderini toplum değil sen belirliyor olacaksın. Dördüncü şifre, zeki insanlar başkaları bir şey yaptığı için mutlu ya da mutsuz olmaz. Evet güzel dostlar, bu güzel yolculukta benimle beraber olduğunuz için sizlere minnettarım, teşekkür ederim. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hatta aşk ile, hatta tutkuyla kalın güzel dostlar.